Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hızlı bir şekilde laptop ekranınızı nasıl monitöre veya televizyona yansıtacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şu anda gördüğünüz gibi laptopumun ekranı arkadaşlar monitörüme yansıtılmış durumda. Bunun için ihtiyacımız olan şey bir tane arkadaşlar HDMI kablosu şu şekilde. Bu HDMI kablosunu dilediğiniz yerden bulabilirsiniz. Hemen hemen bütün monitörler ve laptoplar HDMI kablosunu destekliyor. Bir ucunu monitörünüze veya televizyonunuza ve bir ucunuzu arkadaşlar laptopunuza takıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra klavyeye geliyorsunuz. Klavyeden bakın şu şekilde Windows ve P tuşu var. Windows ve P tuşuna bastığınız zaman hemen karşınıza şu şekilde bir seçenekler menüsü gelecek. İlk seçeneği, yani sadece bilgisayar ekranını seçtiğiniz zaman sadece sizin arkadaşlar laptop ekranınız gözükecek. Diğer ekran gözükmeyecektir. İkinci seçeneği seçerseniz, yani yineleyi seçersiniz, hem laptopunuzun ekranı hem de arkadaşlar bilgisayarın ekranı, daha doğrusu monitörün ekranı arkadaşlar çalışmış olacak. Yani bu yansıtma işlemi aynı şekilde gerçekleşecek. Eğer uzat seçeneğini seçerseniz, bakın şurada uzat diye bir seçenek var. Bunu seçerseniz bu defa bu ekranın arkadaşlar laptop ekranınızın bir devamı olacak. Bakın farem burada. Şu şekilde eğer imleci görüyorsanız bakın buradan geliyorum. Devam ettiğim zaman şu kısımdan sağa doğru bakın hemen burada diğer monitörümde ya da televizyon varsa burada devamı olacak. Bu ne için arkadaşlar? Örneğin işte canlı yayın yapıyorsunuz veya bir sunum vesaire yapıyorsunuz. Buradan arkadaşlar işlem yapabilirsiniz. Diyelim ki buradan bir Word belgesi açtınız şu şekilde. Buradan okuyarak mesela canlı yayın yapabilirsiniz. Burada herhangi bir şey gözükmez. Ancak o ekranda arkadaşlar açmış olduğunuz metni okuyabilir. Veya arkadaşlar buradan sunum yaptığınız zaman oradan izleyebilirsiniz. Bu şekilde kullanım alanı bulunuyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar Windows ve P tuşuna basıyorum. Windows ve P tuşuna bastığım zaman sadece ikinci ekranı seçersem bakın burada bu defa benim laptopumun ekranı kararıyor. Ancak monitör veya televizyonun ekranı arkadaşlar şu şekilde açılmış oluyor. Buradaki önemli husus şu arkadaşlar, eğer bu HDMI kablosunu televizyona bağlayacaksanız televizyona bağladıktan sonra bakın hemen arka kısma geçin, televizyonun arka kısmını kontrol edin. HDMI kablosu hangi kısımdaysa arkadaşlar, hangi kısma takılıysa genel olarak televizyonlarda şu kumanda şu tuş oluyor. Buna tıkladıktan sonra o HDMI kablosunun bağlantısını seçmeniz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar ekran gelmeyecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.